Yok, yok. Yok kabus göreceğim ben. Yok yani bundan sonra her gece kabus göreceğim ben. Zaten uyku düzenim falan da bozulacak. Enerji zaten yerlerde. İnsomnia falan olacağım anne ben. Bitti yani, bitti. Bütün sinir sistemim çöktü şu anda.
Damlacığım hadi saçlarını kurut da yat yatağına, tamam mı? Aha ben Nurten Hanım'a söyleyeyim de sana rezene kaynatsın.
Rezen ediyor ya. Ben banyoda üstümden kan titremişim, kadın gelmiş bana rezen ediyor ya. Ya ölürse çocuk? Ya çoktan öldüyse? Benim yüzümden öldüyse? Ya benim yanımdayken ölüyse zaten ben eve ceset falan taşıdıysam?
Damlacığım ölmüş olsaydı ambulanstaki doktorlar fark ederdi herhalde, değil mi?
Ölürse çok kötü. Öldüyse çok fena, çok fena, çok kötü karma yani. Allah Allah kahretsin kötü karma.
Hadi kızım hadi. Kurut saçlarını da yat yatağa. Ha? Hadi canım hadi.
Ölmemiştir ya. Ölmesin yani, mümkünse ölmesin yani.
Hay Allah, sofrada buz kesti. Söylendiğime bakma ama benim de sinirim, asabım bozuldu canım. Babaanneni şey etmeyeyim diye sormadım da küssek de biz de insanız yani. Üzüldüm, içim ezildi. Var mı abinden bir haber? Ceren, sana soruyorum.
Çatı katına çık bekle.
Neyi bekleyeyim?
Ve gelelim sana.
Eşinizle konuşamadınız herhalde. Tabii. Kızınız yüzünden benim kardeşimin başına yine bir bela geldiği için vaktiniz kalmamıştır diye düşünüyorum. İtiraz etmeyeceksiniz herhalde. Damla yüzünden olduğunu anlamak için dahi olmaya gerek yok. Eşiniz bu gece bu konuyla ilgilenir. Ama yarın gündeminde ben olacağım. Siz dua edin benim kardeşimin başına hiçbir şey gelmesin. Susup bakmak için çağırmadınız herhalde beni, değil mi? Kusura bakmayın, ben burada durup sizin konuşmanızı bekleyecek değilim. Kardeşimden haber bekliyorum ben. Onun dışındaki her şeyi yarına bıraktım.
Sen kendini dahi sanan bir aptal mısın yoksa psikolojik problemlerin mi var? Şuursuz megalomani falan gibi. Samimiyetle soruyorum. Bu bir çeşit şov mu? Yoksa daha vahimi? Sen gerçek misin?
Yeter. Şeniz Hanım yeter. Siz her canınız istediğinde beni karşınıza alıp hakaret edemezsiniz.
Sen gerçeksin. Gerçekten. Sen gerçeksin.
Sen oğlumla evleneceğine gerçekten inanıyorsun. Sen kendini oğlumun yanına yakıştırıyorsun.
Siz beni o mükemmel soyadınıza da, o dünyanın 8. harikası oğlunuzun yanına da sabaha kadar yakıştırmayın. Yakıştırmayın. Ya babası yakıştırdı beni diyorum, babası. Üstelik üstüne para verecek kadar yakıştırdı.
Babası yakıştırdı. Babası üstüne para verecek kadar yakıştırdı. Peki ama kime? Seni kime yakıştırdı? Hadi gel. Gel de göstereyim.
Bir şey ima etti. Vallahi bak yani böyle imalı imalı dedi oğlum. Ay, git yukarıda bekle dedi. Yani neyi bekleyeceksen ben, değil mi?
Niye geldik buraya? Burası o şeyin odası değil mi?
Aa, ne kadar kabasın küçük kız. Peki sen hiç şeyi gördün mü?
Niye görecekmişim ben onu? Ben hemşire değilim. Beni ilgilendirmiyor o şey.
Çok ayıp. İnsan hiç müstakbel kocasına şey der mi? Bak, kocam seni kime yakıştırmış? Git, git yakından bak.
Yalan, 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 yalan söylüyorsun sen, yalan. Söyle, söyle kim için aracı olduğunu söyle. Ben buraya niye geldim söyle. Kimin için geldim söyle. Ben kiminle evlenmeye geldim. Söyle ya, doğruyu söyle.
Benim değil, babaannenin yalanı.
Hayır, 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 hayır.
Zavallı şuursuz. Kendini uyanık sanan küçük aptal. Oğlumla Cenk Karaçay'la evlenmek için üstüne para alacağına inanabilmek. Nasıl bir akıl tutulması bu? Aa tabii. Kendini beğenmişlik de böyle bir şey olsa gerek.
Dokunma! Bana dokunma! Dokunma lütfen, dokunma bana. Dokunma!
Midenden daha büyük dertlerin var.
O benim umurumda değil. Anlıyor musun? Benim umurumda değil.
Kimin yatağına girdiğine dair en ufak bir fikrin yok, değil mi? Benim oğlum senin gibi onlarcasıyla eğlenir. Biz adlarını bile bilmeyiz.
Ben de kocana giderim. Gider oğlunun beni nasıl kullandığını anlatırım. Her şeyi anlatırım. Sonra ne olacak? Buna ne diyecek peki kocam? Buna ne diyecek?
Bilmem. Anlat bakalım ne diyecek? Ne yapacak sanıyorsun? Oğlunu zorla nikah masasına mı oturtacak? Kapısından kovduğu, paçasından silkelediği kıza gelinim mi diyecek? Hiç sanmıyorum. Ama istersen dene tabii. Dene ve gör. Sen daha ne olduğunu anlamadan Cenk'in arkasından su dökerken bulursun kendini. O Amerika'ya geri döner. Gününü gün eder. Peki ya sen? Agah Bey'e gittin. Olmadı. Peki sırada kim var? Annen. Hadi git annene ağla. Evin oğluyla yatıyorum diye git annene ağla. Peki annen seni nasıl avutacak? Ha. Kızını kolundan tuttuğu gibi köyüne götürüp bulduğu ilk hayırlı kısmete bedavaya kakalayarak mı?
Uzun bir geceydi. Abilik mevzularındaydım.
Bak kim geldi.
Sen bu gece affet beni. Ben yarın gece telafi edeceğim yavrum.
Cenk ve kadınları. Biraz kalabalık olduğunu söylemiştim. Hadi topla kendini. Kim geldi? Hadi git oğluma ağla. Anlat hikayeni oğluma. Bakalım onu bir kere daha güldürebilecek misin?
Sen anneme bakma ya. Ara sıra uğra bana.
Ben yapacağımı yaptım. Sıra sende. Bak senin bahsettiğin çocuk Amerika'da mankenlerle takılıyor. Emin misin sen? Bu oğlan bakar mı bana? Az kaldı az. Yakında bu mumları kocanla romantik yemeklerde yakacaksın. Yalan, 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 yalan.
Niye ameliyat ediyorlar? Söylesenize canım, anlatsana şunu bana. Ne? Ah, iç kanama mı? Ay canım benim. Ah, o benim. Ah, evladımın emaneti. Ah, ah, Civan'ım. Ah, Civan'ım. Ah. Ne oldu sana? İyi misin? Annenle mi konuştun? Civan'a mı üzüldün ha? Ben de dua okuyacağım şimdi. Hatim indireceğim. Kızım bir şey söylesene. Bakma öyle deli deli. Ha? Kızım ne oldu? O cadı karı çağırmıştı. Bir şey mi yaptı sana ha? Bağırdılar mı? Çağırdılar mı? Söylesene ne oldu?
Hiçbir şey yapmadılar. Babaanne.
Neriman, ah. Yalanların elini kolunu bağladı. Etliye sütlüye karışamaz oldun. Kaldın böyle.
Sen oğlumla evleneceğine gerçekten inanıyorsun. Kendini oğlumun yanına yakıştırıyorsun. Bak, kocam seni kime yakıştırmış. Ne yapacak sanıyorsun? Oğlunu zorla nikah masasına mı oturtacak? Kapısından kovduğu, paçasından silkelediği kıza gelinim mi diyecek? Hiç sanmam. Ama dene istersen. Benim oğlum senin gibi onlarcasıyla eğlenir. Biz adlarını bile bilmeyiz.
Yemin ederim siz benim adımı unutmayacaksınız.